Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan güzel bir fonksiyon sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra arkadaşlar sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar bazı kalıp fonksiyonlarımız var bizim. Bir tanesi de bu zaten. Fx çarpı y eşittir fx çarpı fy şartını sağlayan fonksiyonumuz arkadaşlar fx eşittir x üzeri a fonksiyonudur. Yine diğer kalıplardan da bahsedeyim arkadaşlar. Bize fx artı y eşittir fx çarpı fy şartını sağlayan fonksiyonu sorsaydı o fonksiyonumuz da arkadaşlar üstel fonksiyon olacaktı. Fx eşittir a üzeri x olacaktı. Eğer bana arkadaşlar fx çarpı y eşittir fx artı fy fonksiyonunu sağlayan fonksiyonu sorsaydı o da arkadaşlar fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonu olacaktır diyebiliriz. Bizi ilgilendiren ise arkadaşlar fx çarpı y eşittir fx çarpı fy'yi sağlayan fonksiyon, onun da fx eşittir x üzeri a fonksiyonu olduğunu gördük zaten. Bu kuralı bilmem sorunun çözümü için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. F pozitif tam sayılardan pozitif tam sayılara tanımlı olmak üzere fx çarpı y eşittir fx çarpı fy şeklinde tanımlanan bir fx fonksiyonu veriliyor. F bir artı f iki dörde eşit olduğuna göre f sekiz kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu şartı sağlayan fonksiyonun x üzeri a fonksiyonu olduğunu biliyoruz. Şimdi a'yı bulmak istiyorum. Onun için de öncelikle f biri bulacağım. F bir eşittir bir üzeri a'dan bire eşittir. F ikiyi bulacağım. F iki eşittir iki üzeri a'dan arkadaşlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Onu da şuradan bulacağım şimdi. bir üzeri a yani f bir gördüğüm yere bir yazdım. F iki gördüğüm yere iki üzeri a yazdım ve dörde eşitledik. biri karşıya atarsam iki üzeri a eşittir üç gelecektir. Şimdi buradan logaritma fonksiyonuna dönebilirsiniz ama hiç gerek yok. Bizden istenen arkadaşlar f sekiz yani sekiz üzeri a. F sekizin sekiz üzeri a olduğunu biliyorum. Şimdi iki üzeri a üçe eşitse sekiz üzeri a kaça eşittir? Arkadaşlar sekiz yerine ikinin üçüncü kuvveti yazabiliriz. iki üzeri üçün a'ncı kuvveti. Buradan da arkadaşlar a ile üçün yerini değiştirebiliyoruz. iki üzeri a'nın üçüncü kuvveti oldu. iki üzeri a da üçe eşit zaten üçün üçüncü kuvvetinden sonucum ne gelecektir? yirmi yedi gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.